Saadet Partisi Genel Merkez Kadın Kolları Bölge Toplantısı on iki ilimizin kadın kolları yetkililerinin katılımıyla Kütahya Öğretmen Evi toplantı salonunda gerçekleştirildi. Açılış konuşmasını yapan Kütahya Kadın Kolları Başkanı şunları kaydetti.
Sayın Genel Merkez Kadın Kolları Genel Başkanı Ebru Asiltürk Hanımefendi ve Genel Başkan Yardımcılarımız, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Denizli, Burdur, Isparta, Antalya, Afyon, Uşak, Eskişehir illerinden gelen değerli dava kardeşlerimiz ve Kütahya merkez ve ilçelerimizden gelen dava arkadaşlarım, Anadolu Gençlik Derneğimizin değerli yöneticileri, bölge toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pek muhterem milli görüş e, gönül erleri, selamdan sonra dilimin döndüğünce ülkemiz ve İslam alemi açısından bir durum tespiti yapmak istiyorum. Malumunuz bundan bir asır kadar önce kuvveti üstün tutan ve hak sebebi sayan zihniyetle sömürgeci, işgalci, emperyalist güçler e, vatanımızı işgal ettiler. Bütün insan hak ve hürriyetlerimizi yok etmek istediler. Ancak Müslüman ecdadımız imanından aldığı güçle, İslam'ın kazandırdığı şuur ve motivasyonla hakkı, adaleti üstün tutan, ahlak, maneviyat ve nefis terbiyesini esas alan milli görüşle, Kuvayi Milliye şuuruyla şahlandı. Siyasi bağımsızlığımız kazanıldı elhamdülillah. Ancak siyasi bağımsızlığımızın ekonomik, kültürel, sanayi ve teknoloji ile bağımsızlıkla tamamlanıp güçlenmesi gerekiyordu. Ancak bugünkü tabirle dört koldan yapılan algı operasyonlarıyla başarılamadı. Zira medya ve bazı sivil örgütler vasıtasıyla güncel yanılgıya düştü yöneticilerimiz. yöneticilerimiz. Lozan'da Hayim Naum doktrini devreye kondu. Bu planla Müslümanlar işsiz bırakılacak, borca esir edilecek, sanayi ve teknolojik açıdan geri bırakılacak ve İslam'dan uzaklaştırılacak. Bu plana uygun olarak borca dayalı rant ekonomisi ve faizci kapitalist ekonomik düzen uygulandı. Kuvveti üstün tutan sosyal hukuk düzeni yürütüldü. Dış siyasette milli olmayan Amerika'ya ve Avrupa'ya endeksli bir dış politika takip edildi. Bütün bunlar taklitçi, işbirlikçi yöneticiler, siyasetçilerle olabilirdi. Onun için sağcı, solcu, liberal, muhafazakar, demokrat birçok partiler kurdurdular. Hangisi devlet yönetimine gelirse gelsin aynı düzen, aynı sistem yürüyordu. Sonuçta bu düzen fakirlik üretti, işsizlik, adaletsizlik ve terör üretti. Çünkü reçete aynı reçete, uygulayan ister namaz kılan olsun, ister namaz kılmayan. Cumhuriyet tarihi boyunca birçok adamları, birçok partileri seçtik, denedik, değiştirdik ama düzen aynı düzen, sistem aynı sistem olunca sonuç değişmedi.
Örneğin bugün devleti yönetenlere, destekleyenlere şunlar söylendiği zaman, bak kardeşim, işsizlik her zamankinden fazla arttı, yol, yolsuzluk arttı, terör iyice arttı, yayıldı, siyasallaştı, adeta meşrulaştırıldı. Terörle aynı masaya oturuluyor. Ahlaki çöküş hızla tırmandı, halkımız boğazına kadar borçlandırıldı. Devletin iç ve dış borçları kat kat arttı. Boşanmalar, intiharlar, cinayetler daha da arttı dendiği zaman itiraz edemiyorlar. Sadece bizden önce de vardı diyorlar. Tabii doğru söylüyorlar bu noktada. Çünkü ekonomide, siyasette, hukukta aynı düzeni, düzeni, sistemi yürütüyorlar. Milli görüşle hakkı üstün tutan adil bir düzene geçilmedikçe buhranlar, bulanı, bu, bunalımlar, adaletsizlikler tufan halinde artarak devam edecektir. Zira yamuk cetvelle doğru çizgi çizilemez. Sonuçta emperyalist ülkeler ordularıyla kabul ettiremedikleri Sevr planından asla vazgeçmediler. Yerli işbirlikçi yöneticiler ve medya vasıtasıyla Sevr'i adım adım gerçekleştiriyorlar. Peki hakkı hakim kılmak, hak merkezli adil bir düzen kurmak mümkün mü derseniz elbette mümkün. İşte bu gaye için bölge toplantımızı yapıyoruz. İnancımızı, azmimizi güçlendirmek için. Toplantımızın hakkın hakimiyetine vesile olması temennisiyle Esselamu Aleyküm.